Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca yol çizgi boyası ile yatay trafik işaretlemelerinin ve okul bahçelerine geleneksel oyun alanı çizgilerinin yaptırılması işi ihalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan dokuz adet dosya indirilmiş olup iki adet firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firmalar sırasıyla Ağaoğlu Danışmanlık İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi, Bel Plus Ankara Termoplastik ve Bakım Onarım Hizmet A Ş. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. üç yüz otuz üç milyon altı yüz iki bin üç yüz altmış lira yetmiş kuruş. üç yüz otuz üç nokta altı yüz iki nokta üç yüz altmış virgül yetmiş Türk Lirası.
Sırasıyla teklifleri açalım. Ağaoğlu İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
Tarih kaç kalem?
on dört sıfır bir teminat mektubu.
Şey, otuz beş kalem olacak.
Tamam, otuz beş. yüz yirmi dokuz milyon sekiz yüz otuz bin Türk lirası. yüz yirmi dokuz nokta sekiz yüz otuz nokta üç sıfır. Teminat mektubu.
Şuradan.
Hmm, yok. Evet, mektup yok.
Arkadaşlar bir,
Nakite de bir T L olarak gözüküyor.
bir T L e, uygun değil diyelim.
Gözüküyor.
Bir yine kayıtları not alalım.
Evet.
Belki bir şey olabilir ama şu anda uygun değil diyoruz buna. Başka bir şey gözükmüyor değil mi teminat mektubu?
Hiç yatırmamış. Sadece nakit bir T L gözüküyor.
Tamam. Yeterlilik bilgileri tablosunu açalım. Ortaklar, yöneticilere ait bilgiler, geç teminat bir lira.
Burada da bir T L yazıyor. Hı hı.
İş deneyim belgenin düzenlendiği tarih var.
Yo, zaten o da eksik müdürüm.
Hı hı.
sıfır nokta on T L.
Şey, cari şey falan yok.
Cari oranlar da eksik.
Hepsi eksik.
Cari oranlar.
Yeterli bilgiler tablosu eksik.
Yeterlilik bilgileri tablosunda yeterli değil.
Yok.
Yok değil. Sadece firma bilgileri. Tamam. Diğer Belplas Ankara Termoplastik Bakım Onarım Hizmet A Ş'nin teklifini açıyoruz. iki yüz otuz yedi milyon dokuz yüz doksan yedi bin üç yüz Türk Lirası. iki yüz otuz yedi nokta dokuz yüz doksan yedi nokta üç yüz virgül çift sıfır.
Teklif cetveline bakalım. Bir teklif cetvelini de açar mısın?
Teklif cetvelini bir aç. Tip rakamla kontrol edelim. otuz beş kalem. İndi aşağı. İn, in. İn. iki yüz otuz dokuz, üç yüz, tamam. Geç teminatına açalım.
dokuz milyon, evet.
dokuz milyon.
dokuz milyon Türk lirası yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi dört.
Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunu açalım.
Ama uzun şekilde.
Esasını atıyoruz. Vekaletle katılmış.
Yok, o anahtar teslim falan.
Vekil bilgileri var. Vekaletname var. Ortaklar. İnelim. Yöneticilere ait bilgiler. İnelim. Geç teminat ayırtıcı belge. İş deneyim belgesi. İnelim. Rasyolar. Bilanço. İş deneyim belgesi var. Ciro. Tamam. Tamam. Oturumu kapatıyorum. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara tebliğ edilecektir. Teşekkür ederiz.